Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bu kanalımın ilk videosu. Umarım beğenirsiniz. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Tıp dünyasında bazı olaylar var ki herkesi şok edecek cinsten. Şok eden bu olayların birçoğunun gizemi çözülemese de doktorlar gelişen tıp ile her hastalığa bir çare bulmaya devam ediyor. İşte sizi gerçekten çok şaşırtacak bir hikaye. Fas'ta yaşayan Zahra Ebu Talip bin dokuz yüz elli beş yılında doğum için hastaneye geldi. Hastanede başka birisinin sezaryen doğum yaparken ölmek üzere olduğunu gördü. Bu onu doğum yapmaktan vazgeçirdi. Bir süre sonra ağrılar da geçince onun bir uyuyan bebek olduğunu düşünerek kırk altı yıl boyunca aldırmadı. yetmiş beş yaşında ağrılar ortaya çıkmaya başladı ve bu ağrılar günden güne çoğaldı. Doktorlar ultrason ile Zahra'nın karnını incelerken ölü çocuğu fark ettiler. Bu cenin yıllar boyunca çevre organlara zarar vermişti. beş saat süren operasyonun sonucunda ise annesinin karnında kireçleşen cenin başarıyla alındı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone ol ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bye.